Allah ne sağdadır ne soldadır, ne öndedir ne arkadadır, cihetlerden münezzehtir, mukaddestir Teala Allah. Cehenneme götürürken derdest etmişler, götürüyorlar kulu. Dönüp geriye bakıyor. Cenab-ı Hak bilir niye arkaya baktığını. Sorun kuluma niye arkaya bakıyor? İşte o kadar bir imkan verilir. Buna imhal da denir. Hani mahkemelerde, hukukta geçen mehil verme var mı? İfhal babından imhal. Döner der ki, Allah'ım senin hakkındaki zannım hiç de böyle değildi benim. Ben hep sana şöyle inanmıştım. Düşsem de elimden tutup kaldıracak bir Rabbim var. Bitsem de beni yeniden ihya edecek bir Rabbim var. Yollar bütünüyle sarpa sarsa da beni kanatlandıracak bir Rabbim var yani demek istiyor. Ve Allah da buyuruyor, ene inde zanni abdi bi. Kulum benim hakkımdaki zannı neyse, beni nasıl düşünüyor, nasıl tasavvur ediyor, bana nasıl bakıyor, bakış zaviyesi neyse ben de ona öyle muamele ederim. Zannımız o, zannım o ki affolam, affolmazsam yan olam. Zannım o ki hedefte olan şeyi bulam, bulamazsam yan olam. Bu yollarda gayesiz, idealsiz, mefkuresiz takılıp bir yerde mi kalam? Dilbeste olduk. Bütün hayatımızı ona göre örgüledik, programladık. Ve diyoruz ki bir gün şu iki büklüm insanlığın rükûsunu Allah sona erdirsin. Artık bir semi Allahu limen hamide desin. Evet, Allah bize yeni bir nimet oldu. O nimeti avazımız çıktığı kadar haykırıyor. Allah hamd edenlerin hamdini işitir diyor. Belimizi doğrultuyoruz. Yeter artık bu rükû, yeter artık bu sücud. Eğer bir kulluk namazı kılıyorsak, onun bir kıyamı, bir tahiyyatı, bir kadesi, hatta ondan bir ferahı, bir evrad-ı ezkarla cuşişi, bir heyecanı da olmalı. Ve bunların hepsi onun lütuflarına bakıp bakıp biz sinelerimizde canlandırıyoruz.